Merhaba değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte dönüşüm geometrisi konusunu işleyeceğiz. İyi bir şekilde odaklandığınızda rahatlıkla kavrayacağınız bir konu. Kağıdınız kaleminiz hazırsa hemen başlayalım. Sevgili arkadaşlar, bir noktanın, bir doğrunun veya bir şeklin doğrusal olarak ilerletilmesine ne diyoruz? Öteleme diyoruz. Öteleme gayet kolay. Öteleme de şeklin sadece yeri değişiyor. Burası önemli. Duruşu veya büyüklüğü asla değişmiyor. Örneğimize baktığımızda ne yapacağız? Verilen şekli 5 birim sağa öteleyeceğiz. Şeklin görüntüsünü çizeceğiz. Amacımız ne? Bu şekli 5 birim sağa ötelemek. Arkadaşlar burada 5 birim sağa ötelerken şu mantığı kullanabilirsiniz. Bakın bu noktaya A noktası, bu noktaya B noktası, buraya C, buraya da D diyelim. Yani tam köşede bulunan noktaları belirlemiş olalım. Biz bu şekli 5 birim sağa ötelersek tüm noktalar aslında 5 birim sağa kaydırılmış olur. Yani A noktasını alın, 5 birim sağa kaydırın. 1, 2, 3, 4, 5. Tam olarak buraya geliyor. Bakın buna da A üssü diyelim. Aynı mantıkla D noktasına bakın. Hemen bunu 5 birim sağa öteliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya geldik. Burası D üssü diyorum. Yine C'ye baktık. 5 birim sağa öteleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Tam olarak arkadaşlar C noktası buraya gelecek. B noktası da yine 1, 2, 3, 4, 5 buraya gelmiş olacak. Yani biz şekli 5 birim sağ ötelediğimizde tam olarak burada yer almış olacak. Görüntüsü de bu olacak. Kullanacağımız mantık bu kadar basit. Diğer örneğimize geçelim. Bir nokta verilmiş, K noktası 2'ye 4. Bu noktanın 2 birim sağa, 3 birim aşağıya ötelenmesi sonucu oluşan görüntünün koordinatlarını bulacağız. Biz ne biliyoruz? İlk olarak gördüğümüz sayı x ekseninde gördüğü nokta. İkincisi ise y ekseninde gördüğü nokta. Bunları bulacaksın, uzantılarını kesiştireceksin. X ekseninde 2 nerede? Burada. Y ekseninde 4 nerede? O da burada. Uzantılarını kesiştirdiğimizde tam olarak arkadaşlar K noktasını burada bulmuş oluruz. Burası 2'ye 4. Şimdi ne yapacağım? 2 birim sağa doğru öteleyeceğim. Öteleyelim. 1, 2. Noktamız buraya geldi. Ardından 3 birim aşağıya doğru ötelenmesi isteniyor. 1 birim, 2 birim, 3 birim. Evet, noktamız tam olarak buraya geldi. Buna da K üssü diyelim. Şimdi ne yapıyorum? Bunun koordinatlarını yazacağım. K üssünün koordinatları x ekseninde 4'e bakıyor, y ekseninde 1'e bakıyor. 4'e 1 olacaktır. Gayet basit. Şimdi arkadaşlar öteleme ile alakalı şekil üzerinden bir örnek yapalım. Bizlere bir PRST dörtgeni verilmiş. Ne yapacağız bunu? 7 birim sola, 8 birim yukarıya doğru öteleyeceğiz. Görüntüsünü köşelerinin koordinatlarını bularak çizmiş olacağız. Öncelikle ne yapacağım arkadaşlar? 7 birim sola doğru öteleyeceğim. Aynı mantığı kullanıyorum. Bakın bu nokta P noktası. 7 birim sola doğru sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani P noktası tam olarak buraya gelecek. R noktası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir birim sağında zaten burada yer almış olacak. S noktasına baktığımızda şurada ne yapıyorum? 7 birim sola doğru öteliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada yer almış olacak. Zaten S ile T arası 3 birim. Hemen sağa doğru 3 birim saydığınızda T noktasının da buraya gelmesi gerektiğini fark etmiş olacaksınız. Kısaca biz bu dörtgeni 7 birim sola ötelediğimizde tam olarak bu noktalara oturmuş olacak. Bunu hallettik. Sırada ne var? 8 birim yukarıya doğru öteleyeceğiz. Yine aynı mantık bakın. P noktası burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam olarak buraya gelecek. Bir birim sağında R noktası yer alacak. S noktasına bakın. 8 birim yukarıya doğru sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam olarak burada olacak. 3 birim sağında da zaten T noktası olacak. Yani arkadaşlar ben bu görüntüyü 8 birim yukarıya doğru ötelediğimde yine bu noktalara bizim görüntümüzün oturması gerekecek. Olay bitmiştir. İşte burada görüntümüz yer alıyor. Şimdi ne yapacağım? Bunun koordinatlarını bulacağım. P üssünün koordinatları nedir arkadaşlar? Hemen yazalım. X ekseninde eksi 4'e bakıyor. Y ekseninde ise 5'e bakıyor. Bunu bulduk. R üssünün koordinatlarına baktığımızda X ekseninde eksi 3'e baktığını görüyorsunuz. Y ekseninde 5'e bakıyor. Tamamdır. S üssünün koordinatları X ekseninde eksi 5, Y ekseninde 3. Bu da tamam. Son olarak T üssünün koordinatlarını da yazalım. X ekseninde eksi 2, Y ekseninde ise 3 olacaktır. Kullanacağımız mantık bu. Evet, öteleme bitmiştir. Gelsin yansıma. Değerli arkadaşlar, yansımayı bir şeklin düz aynadaki görüntüsü gibi düşünebilirsiniz. Kısacası bu görüntü ne olacaktır? Bu şeklin simetriği olacaktır. Yani şeklin bir doğruya göre simetrisine ne diyeceğiz? Yansıma diyeceğiz. Bizlere bir AB doğru parçası verilmiş. Ne yapacağım? M doğrusuna göre simetriğini çizeceğim. Kısacası acaba düz aynada nasıl görünür? Bunu araştırıyorum. Değerli arkadaşlar, simetriyi çizerken şöyle bir mantık kullanabilirsiniz. Şimdi A noktası burada. Bunun M doğrusuna uzaklığına baktığımızda 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim, 5 birim. Bu nokta buradaki doğruya 5 birim uzaklıktaysa yine arkadaşlar yansıması da ne olacaktır? Bu doğruya 5 birim uzakta olacaktır. Yani bakın 1, 2, 3, 4, 5. Tam olarak A noktasının yansıması burada olacak. Buna A üssü diyelim.
Yine B noktası burada. Buradaki doğruya 1, 2 birim uzaklıkta bulunuyor. 2 birim daha sağa git. 1, 2. Bakın B noktası da burada yer alacak. Buna da B üssü diyorum. Kısacası AB doğru parçasının M doğrusuna göre simetriği A üssü ile B üssü arasında yer alacak. Hemen çizdiğimizde simetriyi görmüş oluyoruz. Yani siz bir ayna yardımıyla AB doğru parçasına bakarsanız A üssü B üssü şeklinde görmüş olursunuz. Simetriğini bu yolla çizmiş oluruz. Hemen bununla alakalı da bir örnek yapalım. P noktası 2'ye 4. Bunun x eksenine göre yansımasını bulacağız. Ardından da R noktası verilmiş eksi 3'e eksi 5. Ne yapacağız? Bunun y eksenine göre yansımasını bulacağız. Ardından da arkadaşlar sizlere bir nottan bahsedeceğim. Pratik bir not. Öncelikle düz mantıkla bu soruları çözmüş olalım. Ne yapacağım? P noktasının yerini bulacağım. 2'ye 4. X ekseninde 2 burada. Y ekseninde 4 burada. Uzantılarını kesiştirdim. Tam olarak P noktasının burada olduğunu buldum. Yazalım. 2'ye 4 diyorum. Ne istiyor benden? X eksenine göre yansımasını bul diyor. Yani x eksenine göre simetriğini al. Arkadaşlar x ekseni işte burada. P noktasının x eksenine olan uzaklığına baktığımızda 1, 2, 3, 4 birim. Gördünüz mü? Bakın 1, 2, 3, 4. 4 birim daha aşağıya doğru ilerle. 1, 2, 3, 4 birim. Bakın P üssü olarak bunu ifade edebiliriz. Yani bunun yansıması ne olacaktır? P üssü noktası olacaktır. Hemen bunun koordinatlarını yazmış olalım. X ekseninde 2'ye baktı. Y ekseninde ise eksi 4'e baktı. Tamamdır. Şuraya alıyorum. P üssü diyorum buna. 2'ye eksi 4 diyorum. Bunu hallettik. R noktası eksi 3'e eksi 5. X ekseninde eksi 3 burada. Y ekseninde eksi 5 burada. Tam olarak uzantılarını kesiştirdiğimde bu noktanın R noktası olduğunu bulmuş olurum. Bakın eksi 3'e eksi 5 tamamdır. Ne istiyor benden? Y eksenine göre yansımasını bul diyor. Y ekseni burada arkadaşlar. Yani şu doğruya bakacağız. Bu nokta y eksenine ne kadar uzaklıkta? 1, 2, 3 birim. 3 birim daha sağa git. 1, 2, 3 birim. Tam olarak arkadaşlar noktamız burada yer alacak. Buna da R üssü diyelim. X ekseninde bakın 3'e bakıyor. Y ekseninde yine eksi 5'e bakıyor. Evet, R üssü de ne oldu değerli arkadaşlar? 3'e eksi 5 oldu. Peki her soruda böyle uzun uzun koordinat sistemini çizip işlem yapacağız? Tabii ki hayır. Çok pratik bir notumuz var. Bakın bize ne diyor? Bir A noktasının x eksenine göre yansımasını bulmak istiyorsan diyor, birinci sayıya yani x ekseninde gördüğü noktaya dokunma. Y eksenindeki arkadaşlar sayının önüne eksi koy. Yani artıysa eksi yap, eksi ise önüne eksi koyacağımız için artı olacaktır. Kısaca işaretini değiştir diyebiliriz.
Eğer sen bu noktanın y eksenine göre yansımasını bulmak istiyorsan ne yapacaksın? Bu sefer y ekseninde gördüğü sayıya dokunmayacaksın. X ekseninde gördüğü sayının işaretini değiştireceksin. Artıysa eksi yapacaksın. Eksi ise önüne eksi getirerek artı yapman gerekecek. Bakın şimdi notumuzu burada değerlendirelim. P noktasının arkadaşlar ne yapmıştık? X eksenine göre yansımasını bulmuştuk. Kural neydi? X eksenine göre yansımasını arıyorsan birinci sayıya dokunma. Bakın dokunmadık. 2'yi aynen bıraktık. İkinci sayının önüne eksiyi getirdik. Yani 4'ü ne yaptık? Eksi 4 yaptık. Pratik bir şekilde sonuca ulaşmış olduk. Eğer y eksenine göre yansımasını arıyorsak ne yapacaktık? Birinci sayının işaretini değiştirecektik. Bakın burada y eksenine göre yansımasını arıyorduk. Birinci sayımız eksi 3'tü. Dolayısıyla bunun önüne eksi getirdiğimizde ne olur? Artı olur. Bakın artı 3 oldu. İkinci sayı olan eksi 5'e dokunmadık. Yani y ekseninde gördüğü sayıyı değiştirmemiş olduk. Bu mantığı da yine pratik bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, şimdi bu kısımla alakalı bir de şekil üzerinden soru çözelim. ABCD dörtgenimiz var. Ne yapıyoruz? X eksenine göre yansımasını çiziyoruz. Arkadaşlar şöyle bir yol izleyebiliriz. Şimdi A noktası nerede? İşte burada. Ne yapacağız bunun? X eksenine göre yansımasını bulacağız. X eksenimiz burada. Neye bakacağız öncelikle? Acaba A noktası X eksenine kaç birim uzaklıkta? Sayalım. 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim, 5 birim, 6 birim. O zaman bu noktanın yansıması da yine x eksenine 6 birim uzaklıkta olur. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani A noktasının yansıması burası. Buna A üssü diyelim. B noktası burada. X eksenine 1, 2, 3 birim uzaklıkta. 3 daha devam et. 1, 2, 3. Bakın B'nin yansıması da burası olacaktır. C noktasının x eksenine 2 birim uzaklıkta olduğunu görüyorsunuz. Yansıması da yine x eksenine 2 birim uzaklıkta olacak. 1, 2. İşte buraya geldi. Bu da C noktasının yansıması oldu. Ona da C üssü noktası diyorum. D noktası burada son olarak. O da arkadaşlar 3 birim uzaklıkta. 3 birim daha devam ettim. Onun da yansımasının burada olduğunu buldum. Şimdi bu kısımda birazcık dikkatli olmanızı istiyorum. Bakın biz bu dörtgeni ötelemiyoruz. Ne yapıyoruz? Yansımasını çiziyoruz. Yani görüntü ne olacak? Simetri olacak. Buradaki noktaları birleştirdiğinizde simetriğini bulmuş olursunuz. Kısacası ABCD dörtgenin arkadaşlar x eksenine göre yansıması ne olacaktır? Karşınızdaki görüntü olacaktır. Bakın ne oldu? Bulduğumuz noktalara cuk diye oturmuş oldu. Hemen isterseniz bu noktaların koordinatlarını da yazmış olalım. A üssü x ekseninde nereye bakıyor? Eksi 3'e bakıyor. Y ekseninde ise bakın buraya bakıyor. Yani eksi 6'ya bakıyor. Bunu yazdık. B üssü için ne diyebilirsiniz? X ekseninde eksi 2'ye baktı. Y ekseninde eksi 3'e baktı. Bunu da yazdık.
C üssü noktasına baktığımızda x ekseninde eksi 3 diyorum. Y ekseninde ise arkadaşlar bakın noktamız burada eksi 2 diyorum. Son olarak D üssü noktası içinde yazalım koordinatları. X ekseninde şuraya bakıyor, yani eksi 6'ya bakıyor. Y ekseninde ise arkadaşlar eksi 3'e baktığını rahatlıkla görüyorsunuz. Bu noktaları yine az önceki notumuzu kullanarak da patır patır bulabilirsiniz. Evet, yansıma da bitmiştir. Artık son başlığımıza geçebiliriz. Ardışık öteleme ve ardışık yansıma. Arkadaşlar burada çok bir farklılık söz konusu değil. Bildiğiniz şeyler. Ardışık olarak öteleyeceğiz veya yansıtacağız. Yani kısacası bir şekle birden fazla öteleme yapıyorsak buna ardışık öteleme diyoruz. Birden fazla yansıma yaptırıyorsak buna da ardışık yansıma diyoruz. Her ikisini aynı soruda görüyorsanız bu da arkadaşlar ötelemeli yansıma oluyor. Çok bir farklılık söz konusu değil. Şimdi soru üzerinde bunu rahat bir şekilde kavramanızı sağlayalım. Bir şekil verilmiş, ne yapacağız? Önce sağa doğru 4 birim öteleyeceğiz. Ardından M doğrusuna göre yansıma sonucu oluşan görüntüsünü çizeceğiz. Öncelikle ötelemek istiyorum. Ötelerken ne yapıyoruz? Şeklin büyüklüğünü, duruşunu değiştirmiyoruz. Şekli alacağım, 4 birim sağa doğru kaydıracağım. Buradaki köşeleri arkadaşlar adlandıralım. Bakın burası A köşesi, burası B, burası C, üst taraf D, burası E, burası da arkadaşlar F olarak isimlendirilmiş olsun. Şimdi biz bunu sağa doğru 4 birim ötelersek ne olacaktır? D noktası 1, 2, 3, 4 tam olarak buraya gelecektir. Aynı şekilde buna D üssü diyelim. E noktası 1, 2, 3, 4 hemen burada yer alacaktır. C noktası mesela 1, 2, 3, 4 tam olarak şuraya taşınmış olacaktır. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Bir de B noktasını öteleyelim. 1, 2, 3, 4. Tam olarak arkadaşlar B noktası da buraya gelecektir. Yani şekli sağa doğru 4 birim kaydırmış olacağım. Bakın ne oldu? Bu şekil noktalara cuk diye oturdu. Tamamdır. Şimdi bunu alıyorsun. M doğrusuna göre yansıma sonucu oluşan görüntüsünü çiziyorsun. Görüntü ne olacak? Simetrik olacak. Ne diyeceğim? Mesela C üssü noktası M doğrusuna kaç birim uzaklıkta? 1 birim uzaklıkta. O zaman arkadaşlar bunun yansıması da yine bu doğruya 1 birim uzaklıkta olacak. Bakın 1 birim uzaklığa gidiyorum. Yani C üssünün yansıması tam olarak burada diyorum. Aynı mantıkla B üssü bu doğruya 1 birim uzaklıkta. 1 birim daha devam ettim. Bunun yansıması da burada oldu. D üssüne baktığımızda M doğrusuna 1, 2, 3 birim uzaklıkta. Devam et 3 birim daha 1, 2, 3. Tam olarak buraya geldi. Yansımasını bulduk. Hemen bir birim solunda zaten E noktası olacaktır. Bu da arkadaşlar E üssünün yansıması diyorum.
Evet, şunu da bulalım isterseniz. Burası ne olacak? A üssü olacak. Yansımasına bakalım. 1 birim, 2 birim M doğrusuna uzaklıkta. M doğrusundan 2 birim daha devam et. 1, 2. Tam olarak buraya geldi. Bu da A üssünün yansıması oldu. İşte arkadaşlar bu noktaları birleştirdiğimizde şeklin yansımasını bulmuş oluruz. Aradığımız görüntü tam olarak bu. Evet, bu kısımla alakalı güzel bir örnek daha yapalım. Olayı noktalamış olalım. Evet, aşağıdakilerden hangisinde verilen şekiller doğruya göre birbirinin ötelemeli yansımasıdır? Yani bana diyor ki istediğin gibi ötele, istediğin gibi yansıt ama buna ulaş. Bu kadar basit. Şimdi A'ya baktığımızda acaba arkadaşlar biz T harfini öteleyerek veya yansıtarak alt taraftaki şekli elde edebilir miyiz? Yani bu görüntüyü alabilir miyiz? Mesela T harfini sağa doğru öteleyebilirim. Bu durumda tam olarak buraya getirebilirim değil mi arkadaşlar? Ardından ben bu harfi yansıtırsam bu görüntüyü elde edemem. Neden? Çünkü arkadaşlar yansıttığımda bunun simetri oluşur. Bakın bu nokta bir birim uzaklıkta, yine bir birim olarak düşünün buraya gelir. Şu nokta 1, 2, 3 birim uzaklıkta, 1, 2, 3 birim buraya gelir. Aynı şekilde bu da buraya geleceği için görüntü ne olacaktır? Simetri olacaktır. Yani bu görüntüyü elde edemeyiz. Dolayısıyla bunun ötelemeli yansıması olamaz. A'yı uçurduk. A harfine baktığımda sol tarafa doğru rahatlıkla öteleyebilirim. Aynı şekilde arkadaşlar görüntüm bozulmayacaktır. Peki bunun simetriği bu mudur? Evet hocam, sanki simetriği bu gibi duruyor diyebilirsiniz. Aman dikkat, bu bunun simetriği değil. Yani bunun yansıması bu değil. Peki neden? Çünkü arkadaşlar buradaki çizgiyi düşünün. Şu doğru parçasını düşünün. Bunun doğruya olan uzaklığı bakın 1, 2 birim. Fakat görüntünün uzaklığı 1 birim. Bunun yansıması ne olacaktır? Yine 2 birim uzaklıkta olacaktır. Dolayısıyla bu da yine ötelemeli yansıması değildir. Geçiyorum C'ye. Buradaki şekli arkadaşlar sağa doğru ötelersem hiçbir şekilde duruşu bozulmadan buraya doğru gelir. Ben bunun yansımasını aldığımda bunu elde edemem. Neden? Çünkü eğer bu sol tarafa bakıyorsa yine yansıması da sol tarafa bakacaktır. Bakın bu sağa bakıyor. O zaman C'yi de uçurabilirsiniz. Evet, cevabımız D seçeneği olacak. Neden? Çünkü ben buradaki şekli sol tarafa doğru ötelersem tam olarak buraya kadar getirebilirim. Bunun yansıması da evet bu olur. Neden? Çünkü bakın bu nokta bir birim uzaklıkta, yine bir birim uzaklıkta olduğunu görüyorsunuz. Aynı şekilde bu nokta doğruya bir birim uzaklıkta, yine yansımasının da bir birim uzaklıkta olduğunu rahatlıkla fark ediyorsunuz. En üstteki çizgiye bakın mesela. Buradaki doğru parçası 2 birim uzaklıkta, yine bunun da 1-2 birim uzaklıkta olduğunu rahatlıkla görüyorsunuz. Bunlar birbirinin ötelemeli yansımasıdır.